Evet arkadaşlar. Burası Duvarkaya. Kelali'nin güney. Dumlupınar'ı görünüyor ta en ileride. Arıcı var yayla, yaylacı olarak. Mesut'un hayvanlar var orada. Örmel Pınar'ın İsmail Emre tarlaya doğru geliyor. Burası Orta Çal. Arka tarafta görünen Büyük Çal diyorlar. Burası Örmel Pınar'ın ve üst tarafı Kömür Ocağı. Burası da Deliğin Çal diyorlar. Biz de Çatalkaya'nın oradan çekim yapıyoruz. Evet. Hava karışık biraz.